Evet. Değerli Hazirun, e, Kırım Derneği, İsmail Gaspıralı Kırım Derneği Başkanım, e, Türkiyat Enstitüsü Müdürüm, Müdür Yardımcılarım, e, değerli hocalarım, değerli öğrencilerim. Efendim, e, bu sene on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört sürgününün sekseninci yıl dönümü. O on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört sürgününde altı aylık olan bir bebek Kırım Türklerinin yeni yolbaşçısı ve Kırım Türklerinin yeni mücadelesini şekillendiriyor. Ve Kırım, Küçük Kaynarca Anlaşması'ndan sonra Rus işgalinden beri defalarca kere el değiştirerek işgal edilmeye devam ediyor. Rusların ikinci işgali Kırım'da devam ediyor ve bir mücadele geliyor dile. Ee, ben çok kısa on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört sürgününden başlayarak, e, bu, e, Kırım Tatar Milli Hareketi'nin sürdürdüğü mücadeleyi nakletmeye çalışacağım. E, benden sonra bir halk oyunu gösterisi var. E, arkasından Mehtap Demir Hocam, Metin Batur'la beraber bir, e, küçük anma, e, müzik dinletisi var. Olabildiğince kısa kesmeye çalışacağım bu sebeple. E, şöyle başlayayım. Kırım, Karadeniz'in kuzeyinde Altın Ordu Hanlığı'nın, yani Cengizoğulları sülalesinin parçalanmasıyla beraber kurulan hanlıklardan bir tanesi Kırım Hanlığı. Ve Kırım Hanlığı Osmanlı'yla beraber hareket etmeyi, e, tercih ederek Osmanlı'nın bir vasalı vaziyetinde, Osmanlı'nın her şeyinde Osmanlı'yla beraber hareket ediyor. Yani Avrupa işlerine doğru Osmanlı yürürken Kırım Hanı beraber yürüyor ki Kırım Hanı'nın statüsü burada çok özel. Sadrazamın, padişahın eşdeğeri sadrazamın üstü diye geçiyor Kırım Hanı'nın pozisyonu ki, e, birçok, e, Osmanlı'nın Avrupa işlerine yürüyüşünde, hatta hatta İran işlerine yürüyüşünde Kırım Hanı'nın beraber Osmanlı'yla beraber, e, atlı birlikleriyle beraber bulunduğunu biliyor ve çe-, çeşitli tarihi kaynaklardan naklediyoruz. Maalesef Osmanlı'nın, e, gerileme döneminde Rusya önce Kazan'a, arkasından Kırım'a gözünü dikmiş ve maalesef iç çekişmeleri ve Osmanlı'nın zayıflığını kullanarak Küçük Kaynarca Antlaşması ile beraber bu iç çekişmelerin sayesinde Kırım'ı elde ediyor. Kazan gibi bir savaş yok. Yani Kırım'da tamamen Kırım Hanları arasındaki iç çekişmelerden kaynaklanan maalesef bir zafiyeti Rusya kullanıyor. Ve arkasından büyük göçle başlatıyoruz ki coğrafya sadece Kırım Yarımadası değil, çok büyük bir Deşti Kıpçak denilen bugünkü neredeyse Ukrayna'nın tamamını içerisine alan, Moldova'nın büyük bir kısmını içerisine alan bir coğrafya. Ve bu coğrafyadan yaklaşık bir buçuk milyon insan Anadolu'ya doğru göçmeye başlıyor. Ve Kırım'daki nüfustan daha fazla Anadolu'da, ak topraklarda Kırım Türk'ünün yaşadığını biliyoruz biz. Türkiye'de bu rakam, rakamı on milyon civarında diye tahmin edebiliyoruz gelen rakamlarda. Özellikle Romanya, Bulgaristan ve Türkiye'ye göçler, arkasından Romanya ve Bulgaristan'ın da e, Osmanlı'dan ayrılmasıyla beraber ak topraklara doğru büyük bir göç dalgası. Şimdi bu göç dalgasındaki bir diğer zaaf da e, dile getirilmesi gerekir. Çünkü hanlık coğrafyasında biz vakıflar kurmuşuz ve büyük toprakları hep vakıflara bağlamışız. Devlet el değiştirdiğinde bu vakıfların e, Çarlık Rusyası'na geçmesiyle beraber Kırım köylüsünün, Kırım soylusunun bir toprağı kalmıyor. Ve Rusya çok hızlı bir şekilde bu coğrafyada bu vakıflara el koyma usulüyle gelişebiliyor ve büyük göç dediğimiz ak topraklara doğru çok uzun süren bir göç dalgası başlıyor. Ki bu göç dalgası neredeyse neredeyse bin dokuz yüz kırklara kadar, kırk altılara kadar sürüyor geliyor diyeyim. Şimdi bu göçle beraber Kırım'da her şey bitti denildiği bir an. Yani Kırım Türkleri vatanlarını terk ettiler ve Kırım'da yeniden bir varlık söz konusu olamaz. İsmail Bey Gaspıralı, çok kısa kısa geçeceğim. İsmail Bey Gaspıralı Bahçesaray'da e, Tercüman Gazetesi ile ve açtığı Cedid mektepleriyle Türk dünyasının her tarafına yeniden bir aydınlık ışığı oluyor. Yani bir Zümrüt Anka gibi yoktu, yok, yok oldu, bitti denilen yerde bin sekiz yüzlerin sonlarında İsmail Gaspıralı ile beraber Türk dünyasına ve Anadolu'ya kadar ışık olacak bir Cedid mektebi başlıyor ki Kırım özelinde söyleyelim. İsmail Gaspıralı öğrencisi. Ben bunu çok kullanırım bu slaytı ve çok severim. Dört farklı şahsiyet. Dört farklı şahsiyet, dört farklı siyasi fikir. Numan Çelebicihan İstanbul'da geliyor, Darülfünun'da okuyor. Milliciler, yani Kırım'da İsmail Gaspıralı'nın devamı olarak milli hükümeti kurup, e, biraz önce Kırım Milli Marşı okunurken sözlerini dinlediğimiz e, Milli Marşı yazan, and ettim ben yurt, e, söz verdim ben millet için ölmeye, görüp bilip milletimin gözyaşını silmeye diyen şair millici kanat. İkinci örnek Abdülreşit Mehdiyev, bir politik İslamcı. Yani İslam birlikçi. Bu da bir Cedid talebesi, bu da bir İsmail Gaspıralı talebesi. Süleyman Sulkuyeviç, Azerbaycan'a da giren Beyaz Ordu komutanı, yani beyaz, çarcı. Dördüncü örnek Veli İbrahim, bir kızıl, bir kızıl, bir komünist.
Ve önce Kazan'a, o büyük açlık esnasında Kazan'a vali atanıyor Veli İbrahim. Arkasından Kırım'a vali atanıyor. Veli İbrahim de bir Kızıl. Bakın sonları çok farklı değil. Numan Çelebicihan bin dokuz yüz on sekizde şehit ediliyor. Naaşı bulunmasın diye parçalara ayrılıp Karadeniz'e bırakılıyor. Antlı şehidimiz. Abdüreşit Mehdiyev. Abdüreşit Mehdiyev dedim bir politik İslamcı. O da farklı değil. bin dokuz yüz yirmilerde katlediliyor. Süleyman Sulkiyeviç bin dokuz yüz otuzlarda efendim, e, kaçıyor vesaire, beyazlarla beraber katlediliyor. Ve İbrahim bin dokuz yüz otuz sekizde katlediliyor. Hepsinin <coughs> katil fermanında şu cümleler var. Mikro milliyetçi, burjuva milliyetçisi, Türkçü, Turancı. Bakın dört farklı kişilik, dört farklı siyaset. Ama üstte bir siyaset var. Türkçü, Turancı siyaseti İsmail Gaspıralı'nın cirit okullarından yetişen. Evet, bin dokuz yüz on dört yılına baktığımızda Kırım'daki nüfusları görmek mümkün. bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar, bin dokuz yüz on dört yılından bin dokuz yüz on sekizde Kızılların gelmesinden itibaren Kırım'da yeniden çeşitli vasıtalarla sürgünler, çeşitli vasıtalarla açlık, e, e, süreçleriyle beraber giderek Kırım Türk'ünün nüfusu Kırım'da düşürülüyor. bin dokuz yüz yirmi iki yılına gelindiğinde artık yeni ekonomi politikası, Stalin'in yeni ekonomi politikasına gelindiğinde Kırım Türklerinin Kırım'daki nüfusunu buradan görmek mümkün.